Kalemliğimi düzenliyorum part iki. Devam ediyoruz. En son bu kalemleri kurtarmıştım ama daha atacağım bir kalem çıkmadı. Şimdi hemen hızlı bir şekilde devam ediyorum. Şöyle yeşil bir fosforlu kalem. Bu kalıyor ama bitmek üzere yani. Sarı bir fosforlu kalemim var. Hemen bunu da deneyelim. Videoyu durdurmadan şöyle. Yeşil gibi gözüküyor kameradan ama bu sarı arkadaşlar, hem de fosforlu. Bazı renkler kamerada farklı çıkıyor ama ben size söylüyorum, merak etmeyin. Ee, bu kalıyor kesinlikle. Bu arada ben bu dördünü set olarak aldığım için hepsi aynı marka ve aynı şekildeler zaten. Şimdi hızlı bir şekilde hemen devam etmem lazım. Çünkü vaktimi iyi değerlendirmem gerekiyor arkadaşlar. Ee, böyle bir tahta kalemim var. Aslında bunu benim tahtada denemem lazım. Boyuyor tahtada ama kağıtta da deneyeyim dedim. Boyuyor, kalıyor. Şöyle bir tükenmez kalemim var, mavi. Kesinlikle kalıyor. Acayip iyi boyuyor. Zaten yeni aldım. Ee, bu piridi denememe gerek yoktur umarım. Ters tutuyorumdur. Bu kalıyor. Okuldaki dolabımın anahtarını da deneyemem yani. Kalıyor zaten. Şimdi kurşun kalem, silgiler falan kaldı. Burada çöp olacak şeyler görüyorum ben. Neyse neyse tamam, oraya görmedik. Hiçbir şey olmamış gibi ve hiçbir şey görmemiş gibi hemen devam ediyoruz. Burada doğuran kalem diyorlarmış buna ama bu bitti yani. Şimdi hızlandırarak tek tek size uçlarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, uçlarını gördüğünüz gibi hepsi bitik. Bu çöpe gidiyor arkadaşlar. Sonra burada böyle bir kırmızı kalemim var. Küçülmüş. <laughs> Gayet güzel boyuyor ama kalsın da ben bunu okula götürmem. Yani ben bunu kalemliğime eklemeyeceğim arkadaşlar. Bir tane daha kırmızı kalem. Böyle bunu koyarım, bu kalıyor. Bu da çok garip bir kırmızı kalem. Böyle dışı kırmızı değil ama güzel. Bu da kalsın. Bilmem koyar mıyım. Burada ucu olmayan bir uçlu kalemim var. Bu kesinlikle kalıyor ama yeni uçlu kalemler aldığım için bunu koyacağım pek zannetmiyorum. Sonra burada küçük bir not defterim var. Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz yazıyor. Ki zaten kalıyor. Burada da bir tane açacağım var. Bunu da e, şu fosforlu kalemi hediye eden arkadaşım da bunu bana vermişti. Temmuz'da doğduğum için bana July vermişti. İçini de boşaltmayı unutmuşum. Hemen boşaltayım. Tamam, boşalttım. Bu <laughs> yani kalıyor. Şimdi silgilerde sıra. Silmekle test etmeyeceğim. Direkt şekillerine göre. Bu direkt çöp. Kayra arkadaşıma sesleniyorum. Kız. Şaşırmayın. Bunu vallahi çöpe atmak zorundayım. Burada bir çok güzel bir normal bir silgim var. Bu kesinlikle kalıyor. Burada ikiye bölünmüş çok garip ezilmiş, sınıftakiler kesin ezmiş. Ezilmiş bir silgi var. Bu çöpe gidiyor. Part üçte yerleştireceğiz. Bay bay.